Maddi manevi haklarınızı helal ediyor musunuz? Lütfen helal edin. Allahu Ekber.
Bir süreç yaşadık. Süleyman gururlu, haysiyetli, namuslu bir adamdı. O süreci yaşadığı zaman kendi içine kapandı ve çok büyük sıkıntılar yaşadı. Çok acılar çekti.
Benim çok yakın arkadaşımdı, dostumdu, kardeşimdi. Bir şey söyleyemeyeceğim. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun.
Ben hastanenin yoğun bakımındayken Kerem Buğra dünyaya geldi. Verilmiş bir sözümüz vardı. Dedi ki inşallah kulağına ezan okuyup ismini belirleyeceğiz. Hastaneden çıkış süreci biraz gecikince Kerem Buğra'yı bana getirdiler. Şimdi kulağına ezan okuyacağız Allah nasip ederse. Sonra da ismini belirleyeceğiz. Ya siz ismini belirlemişsiniz de bana söylemek <laughs> düşüyor.
Hadi abinin tavsiyesi üzerine seher vakti herkes senin için dua etti. Ama ben eminim yani yüz binler sana dua etti. İşte medreselerde, Afrikalarda yani
Bana göndermişler. Kabe'nin etrafında gezerken 15-20 kişilik grup dua ediyor. Allah'ın Süleyman Özışık'a yardım et diye.
tabii ya o konuda hakikaten minnettarım senin kardeşlerine, aynı zamanda benim de kardeşlerim.
Ailem diyorum ben. Ya ben ne desem bilmiyorum. Yani o duyguyu tarif edecek kelimeyi günlerce düşündüm, bulamadım. Ben meğer gazeteci Süleyman Özışık dışında hakikaten ailenin bir bireyi Süleyman Özışık olarak çok sevilmiş. Çok insanın yüreğine dokunmuştu. Dua edenler ailesiyle birlikte çocuk talebe yurtlarında talebelerle birlikte diyorlar ki Süleyman Özışık'a şifa ver diyorlar. Çığlıklar halinde amin diye bağıranlar, inanılmaz bir duygu. Dua gecesi yapanlar, ben kendimin bu kadar kariyer anlamında değil ama duygusallık anlamında gönüllerde bu kadar ilerlediğini bilmiyorum. Yani Allah'ın varlığına binlerce şükürler olsun ama bunu bütün samimiyetimle söylüyorum.
Hamdolsun.
Mehmet, gerçekten insanların yüreğine dokunduğun zaman, bunu seni izlediğimde de görüyorum. İnsanların yüreğine dokunduğun zaman, insanların da savunduğu davayı, hak davasını gönülden savunduğuna inandıkları zaman bu milletin senin için yapmayacağı şey yok. Ta diğer şehirlerden, Manisa'dan, İzmir'den, şuradan, buradan çıkıp kapının aralığından olsa da görmeye geldim. Doktor yasaklamıştı. Kapının aralığından Süleyman abiyi görüp gidelim diyenler oldu. Allah şahittir. Allah adına yemin ediyorum, ben kendi ailemden sonra ikinci bir aile olarak görüyorum onları ve onları çok seviyorum.
Bana dua etsinler. İnşallah bir iki haftaya kadar ayaklanırsam bir mesaj verip gelirim inşallah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Düzeltelim mi biraz? Hayya ala salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.